Kahve işleme yöntemleri ülkelere, bölgelere, su kaynaklarının yeterliliğine, iklim şartlarına göre değişiklik gösterir. Kahve işleme yöntemlerine baktığımızda ıslak yöntem, yarı ıslak yöntem, doğal yöntem, bal yöntemi olarak dörde ayrılmaktadır. Bu videomda son yıllarda çok popüler olan bal yöntemi hakkında detaylı bilgi paylaşacağım. Bu videoyu daha iyi anlayabilmek adına kahve meyvesinin yapısını anlattığım videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Olgunlaşmış olan kahve meyvesinin işlenmesinde kullanılan yöntemlerden bir tanesi de bal yöntemidir. Dünyada en çok tercih edilen yöntem ıslak yöntemdir. Fakat su kaynaklarının azalması, ıslak işlemden sonra geriye kalan atık suların insan ve diğer canlılara vermiş olduğu zararlar göz önüne alındığında bal yöntemi çok çevreci ve faydalı bir yöntemdir. Olgunlaşan kahve meyveleri hasat edildikten sonra kahve meyveleri su dolu havuzlara boşaltılır. Bu sayede kahve meyvesi yıkanır ve sağlıklı meyveler dibe çökerken çürük olan meyveler su yüzeyine yükselir. Büyük bir elek yardımı ile sağlıksız olan meyveler sağlıklı meyvelerden ayrılır. Daha sonra meyvenin etli kısmı ile çekirdeğini birbirinden ayırmak için özel bir değirmene alınır. Değirmende meyve kısmından ayrılmış olan çekirdeklerin yüzeyi bal formunda yapışkan bir madde olan müsilaj ile kaplıdır. Müsilaj su, şeker ve proteinden oluşmaktadır. Kahve çekirdeklerinin müsilaj tabakası ile birlikte kurutulması işlemine bal yöntemi denilmektedir. Kahve çekirdeğinin nem oranı meyve kısmından ayrıldıktan sonra yüzde elli ila altmış arasında değişiklik gösterir. Kurutma işlemi ile kahve çekirdeğinin nem oranını yüzde on bir ila on iki buçuk seviyelerine geldiğinde kurutma işlemi tamamlanmış olur. Kurutma işlemi ısı ve ışık miktarına göre on ila on beş gün arasında değişiklik göstermektedir. Bal yöntemi kendi içerisinde üçe ayrılmaktadır. Sarı bal yöntemi, kırmızı bal yöntemi ve siyah bal yöntemidir. Bunların detaylarını paylaşayım sizlerle. Kahve çekirdeğinin müsilaj tabakasının yüzde yetmiş beşinin özel ekipmanlarla temizlenip güneşte kurutulması sonucu parşömen rengi sarıya dönüşür. Gerçekleşen bu işleme sarı bal yöntemi denilmektedir. Kahve çekirdeğinin müsilaj tabakasının yüzde ellisinin özel ekipmanlar ile temizlenip güneşte kurutulması sonucu parşömen rengi kırmızıya dönüşür. Bundan dolayı da kırmızı bal yöntemi denilmektedir. Kahve çekirdeğinin müsilaj tabakasının temizlenmeden güneşte kurutulması sonucu parşömen rengi siyaha dönüşür. Bundan dolayı da bu yönteme siyah bal yöntemi denilmektedir.
Bal yöntemi ile kurutulan kahveler şekerli yapısı ve meyve aromaları ile ön plana çıkmaktadır. Kahve hakkında yeni videolardan haberdar olmak için takipte kalmayı unutmayınız. Kahve hakkında merak ettiğiniz tüm soruları yorumlara yazabilirsiniz. Sizler için cevaplayabilirim. Kahveniz taze ve kaliteli olsun. Herkese afiyet olsun.